Do, re, re, mi, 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 fa, la, la. Tamamdır. Merhabalar. Yeni videoma hoş geldiniz. Uzun zamandır video atmadığımın farkındayım. Yaklaşık bir 2 aydır kadar. Ama bu videoyu bir nebze bir telafi olarak çekeceğim. Sözü daha fazla uzatmadan hızlıca videoya geçelim o zaman. Introyu da izlediğinize göre artık videonun ana kısmına geçebiliriz. Şimdi öncelikle değinmek istediğim bir nokta var. 2 aydır neden video çekemediğim konusuna değinmek istiyorum. Bunun çok basit bir sebebi var. Yaklaşık 3 hafta ve 1 ay gibi bir süre önce ayağımı kırdım. Bu süreçten sonra maalesef YouTube'a fiziksel olarak yapabileceğim bir video çekemedim haliyle. Çünkü şu anda koltuk değneğiyle yürüyorum. Tabiri caizse. O zaman videonun asıl konusuna geçebiliriz. Şimdi bugün fiziksel olarak bir şey yapamadığım için ben de şu gördüğünüz DJI Mavic Mini adlı ufacık tefecik, içi dolu fıçıcık drone'umuzla çok güzel çekimler yaptım sizler için. Yaklaşık 3-4 günlük bir tatil sonucunda Isparta ve Antalya illerinde güzel çekimler yaptığımı düşünüyorum. Ve bugün bunları sinematik çekim başlığıyla sizlerle paylaşacağım. Ama videomuzun asıl konusu şu gördüğünüz minnacık drone ve yapabildikleri gibi bir şey olacak. O zaman hızlıca videomuza geçelim ve şu ufak canavarın neler çektiğine bir bakalım hep beraber. Puf!
Çekimlerimiz bu kadardı. Artık videonun sonuna geldik. Ama bu videonun kısa olduğunun farkındayım. Çünkü Elimden bu kadar geldi diyelim. En yakın zamanda ayağım iyileştiğinde daha kaliteli ve daha uzun izlenebilecek videolar gelmesini umuyorum. Ama bu videoyu da ben şahsen çok sevdim ve aynı şekilde sizin de sevdiğinizi düşünüyorum. Artık videoyu yavaştan kapatalım. Ama yavaştan mümkünse. Şimdi son olarak hani benim hatırım için olmasa bile şu ufak arkadaşımız için videoyu like atmayı ve abone olmayı, bir görüşünüz varsa bunu belirtmek için yorumları kullanmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kapanışı yapacağım. Bir saniye, nasıl yapacağım? Bof. <laughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere.